Anne sen bir şey demeyecek misin?
<laughs> Oğlum annen heyecandan. Küçük dilini yuttu oğlum.
E kaynana olacak tabii, kolay mı?
Ondan değil. Yani çok şaşırdım. Pek hazırlıklı değildim de.
Daha ne hazır olacaksın anne? Kızı kaçırdım, ötesi mi var?
Çok erken değil mi? Böyle bir karar için. Daha birbirinizi doğru dürüst tanımıyorsunuz Savaş.
Allah ben Zarife'yi tanıdım anne. O dünyanın en temiz kalpli kızı. E, gelinin olunca sen de tanırsın.
Savaş doğru söylüyor Şefika. Zarife gerçekten çok özel bir kızdır.
Hı hı. Özel. Köyün delisi gibi mi yani? Geldiğimizden beri buraya kavga etmediği erkek kalmadı.
En çok da o oyunu seviyorum zaten. Asla haksızlığa gelemiyor. Çok delikanlı kız ya. Neyse.
Öf.
Evet millet, ben de size yeni kararımı açıklıyorum. Bundan sonra önüme gelen ilk kızla sevgili olacağım.
Ay dalga geçme Barış ya.
Yo vallahi çok ciddiyim. Ya ben de bir deneyeyim bakayım ya. Belki ben de evlenirim. Niye olmasın?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Belki kafama göre birini bulurum.
Olmuyor öyle önüne ilk çıkanla filan. Tanımadan etmeden. Saçma sapan konuşma. Bir Savaş bir sen.
Kadın haklı oğlum. Yani üzülüyor ana yüreği işte.
Ya tamam Asuman abla, ben de o üzülmesin diye uğraşıyorum işte. Keyfim gayet yerinde. Ben de bak deneyeceğim. Karşıma çıkan ilk kıza çıkma teklif ediyorum.
İlk kıza teklif etme bari abi. Arızalı bir şey çıkarsa üzülürsün sonra.
Yo, niye üzüleyim ki ya? İstanbul'daki çapkın Barış geri döndü abi. Karşıma çıkan ilk kızla sevgili oluyorum. İlk kızla bak.
Hmm.
Merhaba.
Eyvah.
Şey börek yaptıydım da sıcak sıcak size getireyim dedim.
Ne yapalım? Kaderim buymuş.
Yok Barış. O yok oğlum, yok.
İlknur. Benimle çıkar mısın? Yani sevgili olur musun benimle? He? İlknur.
Vallahi evrene gönderince hakikaten oluyor. Ana.
Ay!
Ana!
Ay!
Ay ne oluyor?
Ya beğendin mi yaptığını?
Allah.
Ne yapayım anne ya?